Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte özellikle Türkiye'de mevsimi olan, daha Almanya'da olmadı ama özellikle Türkiye'deki takipçilerim için salamura yaprak tarifimi paylaşacağım. Gerçekten tam garanti tarif, iki yıl asla bozulmayan bir tarif. Hatta videonun sonunda e, geçen seneden kalan yapraklarımı sizinle paylaşacağım. Nasıl erimediğini göreceksiniz. Öncelikle daha önceden e, çürüklerini ve yırtıklarını ayırmıştım. Sağlamları bu şekilde üst üste saplar birbirine değecek şekilde on on beş adet gruplar halinde desteliyoruz. Evet, destelemiş olduğum yaprakları geniş ve derin bir tepsiye yerleştiriyorum. Bu arada yapraklar gerçekten çok güzel çıktı. Bu yaprakları bana Türkiye'den yakın zamanda getirmiş olan eşimin arkadaşına bu video vesilesiyle çok teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Dediğim gibi maalesef şimdi Almanya'da zamanı değil, tomurcuğu bile çıkmamışken özellikle sizinle paylaşmak için Türkiye'den getirttirdim. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesabımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapraklarımı gördüğünüz gibi hazırladım. Şimdi üzerine yaprakların üzerini kapatacak kadar ve rengini değişmesini sağlayacak kadar kaynar su ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yaprakların rengi şimdiden değişmeye başladı. Gördüğünüz bu yeşilliklerin tamamen gitmesi gerekiyor. Evet, suyumu ilave ettim. Bu şekilde kaşıkla her tarafına bastırıyorum ki suyu her tarafına, sıcak su her tarafına değsin. Bakın böyle kaldırıp aralarını kontrol ediyoruz. Renginde değişme falan var mı diye. Gördüğünüz gibi yeşil renk kalmadı. Evet, yapraklarımızı sıcak suyla ıslattıktan sonra şimdi e, salamuramızı kurmaya geçiyoruz. Hazırlamış olduğumuz her tutamı bu şekilde gördüğünüz gibi dal kısımlarından tuttuktan sonra kesinlikle dağılma falan olmuyor. İçine böyle bir tutam tu-, kaya tuzu koyuyorum ve tuz içinde kalacak şekilde kapatıyorum ve bidonuma yerleştiriyorum. Yerleştirme işini dengeli olarak yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dallardan tutup kaldırdığınız zaman kesinlikle bozulma falan olmuyor. Yapraklar birbirinden ayrılmıyor.
Bu işlemi her defasında bastıra bastıra bidonumu dol-, ağzına kadar dolduruyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, yapraklarımı bidonuma iyice sıkıca yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra şimdi suyunu hazırlıyoruz. Bunun için, e, bir litre suyumu tencereme koydum ve dört yemek kaşığı kaya tuzu ve bir yemek kaşığı limon tuzunu ilave ediyorum. Bu aşamada suyumuzu iyice karıştırıyoruz ki içindeki tuzlar tamamen erisin ve ka-, fokur fokur kaynamasını sağlıyoruz suyun. Evet, kaynayan suyumu derin bidona aldım ve yumurta testini yaptım. Yumurta testini yaptığım aşamayı çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Tuzun içine çiğ yumurtayı atıyoruz ve, e, yumurta dibine batmıyorsa tuzun miktarı gayet iyi demektir. Kaynar suyu azar azar bu şekilde bidonuma döküyorum ve döktükçe kaşıkla da kenarlardan açıyorum ki tuzlu su her tarafına nüfuz etsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kaynar suyumu yapraklarımı doldurdum bu şekilde. Şimdi ya, su yaprakların üzerine kalsın diye, yoksa su yaprakların üzerinde kalmazsa, yapraklar suyun dışında kalırsa, dışta kalan yapraklar maalesef erir. O yüzden bu şekilde çöplerle sıkılaştırıyorum ki su yaprakların üzerine çıksın. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarımı da bu şekilde sıkılaştırdıktan sonra ağzını sıkıca kapatıyorum ve vakumlanmasını sağlıyorum. Bu aşamada eşinizden yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seneki salamuramı yaptım. Şimdi bunu kenara kaldırıyorum ve karanlık ortamda iki sene rahatlıkla bozulmadan tüketebilirsiniz. Evet, bunlar da artan yapraklar. Onun için kavanoz maalesef küçük kavanozum yoktu. O yüzden poşete koydum ve dondurucuya kaldıracağım. Evet, şimdi size geçen seneden kalan yaprağımı göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçen seneden hazırlamış olduğum yaprağım bu şekilde. Bakın suyuna. Sadece suyu bu şekilde biraz bulanık oldu. Şey, vakumu hala çözülmemiş şekilde. Şöyle bir yere iki kere tıklatıp havasını çıkarmak istiyorum. Hala da zor açılıyor. Bakın. Bakar mısınız suyuna? Ay.
Bakar mısınız? Renginde bile kesinlikle bozulma yok. Asla ne bozulma ne bakın erime falan hiçbir şey yok. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Bakın yemyeşil. Hiçbir şekilde erime falan yok. Görüyorsunuz. E, tam garanti tarif. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. E, en güzel yöntem bence bu. Bakın rengine. Yemyeşil. Hiçbir şekilde erime falan yok. Bakın. Taptaze yaprak. Şuraya bakın. Şimdi bununla e, çok lezzetli bir vişneli yaprak sarması yapıp sizinle paylaşmak istiyorum. Takipte kalın inşallah. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.